Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, bir dakika, kankam geldi. Evet arkadaşlar. Kankamı söyledim diyeceğim. Evet. Evet arkadaşlar, innocent oldum. Böyle dolaşayım. Bu arada ben 96 levelim. Yani bayağıdır oynuyorum bu oyunu. 2 yıldan uzun sürdü yani. Bu X levellerdeki adamlar nasıl yapıyor acaba? Neyse, şu anlık böyle gidiyoruz. Arkamdaki katil olduğunu düşünüyorum. Ama <laughs> değil. Evet. Bu içeri gelir ve beni öldürürse gülerim. Bir dakika. Kanka iyisin? Kanka iyisin? Evet, katilmiş. Allah belanı. Allah belanı vermesin senin be çocuk. Ya koş koş koş, hadi hadi. Hadi. Hadi hadi koş. Hadi. De tık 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 tık. De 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 de. De oğlum de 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 de. De oğlum de. De oğlum de. De oğlum de. De de de. Senin ben şimdi. Of, bir kişi daha geldi kankalar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet, kankalarımdan konuştum. Evet, bakalım Şerif burada. Evet, bizim kanka öldürmüş. İyi oldu. Evet. Evet, izliyoruz. Ben şu anda gideyim. Bu arada şu oturma şeyinden bir sürü hile yapılıyor. Bak şimdi ne seçilirse seçilsin katil olamayacağım için sıkıntı yok. İşte. Ya hadi çekil be. Dur. Evet, bu oyunda Robux harcamamı istiyorsanız yorum, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu oyunda da Robux harcıyorum. Ben mesela Rumia'yı öyle Robux harcayarak aldım. Yani Robux'lu bir şey değil ama kutu açan şey yani. Robux'um yetmedi, kutu açtım. Yarısını parayla açtım. Yarısını da Robux açtım. Yani Rumia'yı çıkarmak kolaydı benim için.
Evet, başka neye soracaksınız? Sorarlarsa YouTube kanalımın ismi Eren Roblox 1. Takipçilerim siz biliyorsunuz zaten. Evet, dediklerimi duyuyorsunuz. Abone olun. Evet, videodasın. Evet, videodasın dedim arkadaşımıza. Gördüğünüz gibi abone olun diye. Like atın. Like de atın ki devamı gelsin. <laughs> Haklı. Evet, haklı. Gelin. Foto. Gelin foto. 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 Evet, çekiyorum. Şöyle çekeyim. Evet, kapak fotoğrafı aldım. Fotoğraf aldım. Yani artık şey yaparız. Yani kapağı ekleriz. Evet. Dim TM çektim. TM çektim. Yo. Yo. Sen de geç. Sen de geç foto. Sen de geç foto. Goto. <laughs> Bakayım ne? İnno. Evet, büyük ihtimal video girmek için yanımda dolaşacaklar. Evet. Kanka kanalın ismi. Kanka kanalı. Kanalın ismi. Kanalın ismi. Kanalın ismi Eren Roblox 1. Eren Roblox 1. Eren Roblox Roblox 1. Eren Roblox. Evet, doğru bildi arkadaşımız. Abone olun. Evet, bir takipçi daha kazandık. Ay, tamam. TM gelin kapak fotoğrafı. Gelin kapak fotoğrafı. Kapak fotoğrafı. Evet, kapak fotoğrafına diziliyoruz. Daha gelenler olur. Foto çekeceğiz geçin. Foto çekeceğiz geçin. Foto çekeceğiz. Evet. Çünkü foto çekeceğiz dedim. Evet, diziliyoruz şu anda foto. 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 Foto lan o. Foto. Evet. Takipçilerimizle bir kapak fotoğrafımız olsun diye. Şöyle herkes dizilsin. Neyse baştan sonra diziliriz. Evet, bakalım ne olacağım. İnno. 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 Oğlum İnno. Tamam. Tamam, ben de İnno. Evet, İnnoluğumuzun sonu. Katille bitti. Neyse. Gel ikimiz foto. Gel ikimiz foto. Üçümüz.
Tamam oldu gençler. Çektim. Çektim. Ne oldu lan size? Dondunuz. Orada mısınız lan? Peyser kim lan? Gitarist YouTube diye arkadaş. Nerede lan bu? Bir dakika. Emir. Gelin. Emir gelin. Evet, video çıkmak için ellerinden gelen her şeyi yaparlar. Abone. Ay bir dakika. Takipçi balıklar. Oğlum gelin. Gelsenize. Gel. Gel hadi gel. Uzun eşek oyuncağı gel. Abone olun diyorsun. Demek ki ne yapıyoruz? Abone oluyoruz. Lütfen abone olun. Evet. Hemen diyoruz. Okey diyorum. Ekip. Bendeki bıçaklar daha çok bundan ama rün neyse boşver. Please free knife. Yellow çıkmış. Okey. Okey dedim. Herkes buraya doluştu. Var ya şimdi orada ne halay çekildik. Halay balıkları. Yakında sinema. Yani gitsenize çekin. YouTuber'a yol verin. Evet. İno. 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 Yine ino, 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 ino. İno. İnoy. İnoy mu? İnoy değil o. Arkadaşlar videoya abone olup ve like atarsanız bu bölümün serisi gelecek ve bu bölümün serisinde de Robux harcayabilirim. Evet. Duydunuz. Evet, her şey elinden gelen her şeyi yapıyorlar. Mesela bu salak. Yani salak demeyeyim aslında, akıllı arkadaşımız. <laughs> Böyle zıplıyor tellerde. Evet. Yani Murder Mystery çekmeyeli kaç gün oldu?
Mustafa gel gel. Ama kaç gün oldu? Kulağıma söyle. Tamam. En az 5 ay falan olmuş yani 5 ay. Gel foto. Herkes bu çocukla niye foto çekiliyor diyor. Kesin yani net. Çektin de sen çekene kadar götümüz... Neyse. <laughs> Evet. Hadi. Hadi hadi gidelim. Ay, ortadaki please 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 man. Evet, bu arada 20 abone olduk. Bunun için çok mutluyum. 3 aboneyle başladık. Yani pardon, 0 aboneyle başladık. 0 aboneyle başladık. 20 abone olduk, söyleyemedim işte. Uf, hadi hadi mırmır. Hebele böyle inoyum. Ino. Ino, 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 bido. Petus. Oy, video çekmeyeli uzun zaman olmuş. Eğlencesini unutmuşum be. Ananın içi. Avradını bireğini. Ha koş. Koş oğlum koş. Yetişeceğim koş. Yetişiyorlar koş koş koş. Evet. Adem Baba da geldi. Evet tam olduk. Piç. Beni öldürdüler ya, hemen piç diyorlar. Evet, piç diyen arkadaşımız da geldi. Aa, bir dakika. Adem kanka videodasın. Adem kanka videodasın. Benim de ne kankalarım varmış be. Dur efendim. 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 Ne oldu? Ne oldu oğlum? Neyse. Bir dakika.
Evet, katil olamadım. 15 dakikadır katil bir kez bile olamadım. Saçta görüyorsunuz. 15 dakikadır bir kez bile olamadım. Bir kez. Bu videoyu katil olmadan bırakmam gerekiyor. Üzgünüm çünkü daha edit işleri var. Ondan sonra editleyeceğiz. Bilmem ne bilmem ne. Gelin video kapanışı. Video kapanışı gelin. Teyze kapı.
Bakar mısın teyzeciğim?
Tamam. Kim o?
Müsait misiniz?
Teyze. Müsait miyiz?
Yok mu teyze?
Teyze. Müsait miyiz? Zeynep abla. Gel. Neyse benim bir video işim vardı. YouTube video.
Temizlik mi yapıyorsunuz?
Ha, ne?
Temizlik mi yaptınız?
Aha. Yani
Tertemiz olmuşlar.
foto gelin. Foto gelin. Foto foto. Foto foto foto. Foto foto. Foto. Gelin foto. Foto diye kandırdım. Gelsinler bakalım bakalım. Geç geç. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Diğerkiler nerede? Ha, onlar da geliyor. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.